Yıllardır yüz binlerce Uygur Türk'ünün Çin'in bölgede kurduğu fabrikalarda zorla çalıştırıldığı iddia edilmiş, Doğu Türkistan'daki Çinli işletmeler zorla çalıştırma yoluyla üretim yapıldığına dair uluslararası tepkilerin hedefi olmuştu. Çin kaynaklı sosyal medya sitelerinde paylaşılan video görüntüleri Doğu Türkistan'daki Uygur Türklerinin zorla çalıştırılmaya devam ettiğini ortaya çıkarıyor. Açık kaynaklardan elde edilen görüntülerde Doğu Türkistan'ın belirli bir bölgesindeki zorunlu çalıştırma tesisinin büyük bir kompleksinde zorla çalıştırılan yüzlerce kadının sıraya dizilerek Çin Komünist Parti Milli Marşı ve Çince siyasi şarkılar söylemeye zorlandığı, zorlayıcı yöntemlerle kontrol altına alınmaya çalışıldığı görülüyor. Pakistan'da Birleşmiş Milletler Mülteci Kurumu tarafından kartları yenilenmeyen Uygurlar polis ve istihbarat görevlileri tarafından Çin'e gönderilmekle tehdit ediliyor. Pakistan'daki Uygur sığınmacı Niyaz Gafur, polis ve istihbarat görevlilerinin 2 hafta önce evine gelip kendisinin ve ailesinin Birleşmiş Milletler tarafından verilen mülteci kartlarını yenilemezlerse Çin'e geri gönderileceklerini söylediğini belirtti. Pakistanlı yetkililer ayrıca ülkede kalmalarına izin veren yasal belgeleri olmadığını söyleyerek ailenin 8 üyesini de tutuklamakla tehdit etti. 2016 yılında ailesiyle birlikte Pakistan'a sığınan 67 yaşındaki Niyaz, Pakistan'ın bu tutumundan çok endişe ediyor. Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron, Fransa'nın başkenti Paris'te düzenlenen bir tarım fuarında yaptığı açıklamada Nisan ayının başında Çin'e gideceğini belirterek Çin'in barış çabalarına dahil olması iyi bir şey dedi. Çin'i Rusya'ya silah tedarik etmemeye çağıran Macron, Çin Rusya'nın kimyasal ve nükleer silah kullanmasını önlemek ve müzakerelerden önce bu saldırganlığı durdurmak için Rusya'ya baskı uygulamalı dedi. Avrupa Birliği Komisyonu çalışanlarına özel ve kurumsal telefonlarından TikTok uygulamasını kaldırmaları talimatı verdi. Politico internet sitesinde yer alan habere göre birliğin yürütme organı olarak faaliyet gösteren AB Komisyonu çalışanlarına sosyal medya uygulaması TikTok kullanımını güvenlik endişeleri nedeniyle yasakladı. Çinli teknoloji firmasına ait olan TikTok bazı ülkelerde ulusal güvenlik endişesine yol açıyor. ABD'de de resmi hizmet için kullanılan cihazlarda TikTok kullanımı yasaklanmıştı. Çin'in kuzeyindeki İç Moğolistan özerk bölgesinde bir maden çöktü. 22 Şubat Çarşamba günü madenin içinde 53 kişinin bulunduğu sırada çöktüğü belirtilirken o çökme sonrasında ise korkunç bir heyelan meydana geldi.